Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben İdil. Bugün yanımda kardeşim Toprak Deniz var. Bugün sizler birlikte labne biber cips akımını deneyeceğiz. Hadi başlayalım.
Ama ben süreceğim. Orada. Ben aramıyorum, sen sürüyorsun. Ha, böyle mi? Sen ben aramıyorum.
Böyle sürüyoruz.
Diyorum ben de.
Ablacığım mahvettin labneyi.
Mahvettim, evet. Doğru.
Şimdi şunları da koyuyorum.
Ben G P'de süreceğim.
Yaptın mı? Oo Toprak. Evet, ben de koyuyorum şimdi.
Koyayım. Ama çok koyma bak. Benim gibi koy.
Çok.
Kızarım. Tamam yeter.
Ben de üç tane koydum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ısırıyoruz. Biraz daha şöyle yapayım.
Hmm.
Hmm.
Güzel.
Deneyin arkadaşlar, tadı çok güzel.
Güzel.
Toprak nasıl tadı oğlum?
Güzel.
İdil beğendin mi?
Ben çok beğendim. Çok güzel tadı geliyor. Bir de cips de biraz böyle baharatlı olduğu için tadı daha güzel.
Bu akımdan da geri kalmadınız yani.
Hı hı.
Evet.
Hı.
Ben koydum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmanın yanındaki tuşa basarsanız videolarımızdan haberdar olursunuz. Ve kocaman öpüyoruz. Hoşçakalın.